Herkese merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün Oğlak burçları Eylül ayında sizleri neler bekliyor, neler gelecek, neler gidecek bunlara bakacağız. Tüm oğlaklara ve yükseleni oğlak olanlara ithafen şöyle kaldırıyorum. Çok kısa bakmak istiyorum izninizle. Hayatınızda şu anda bir kalabalık, şu anda bir hareketlilik hakim. Yani sanki aile içinde olduğunu düşünüyorum. Çözmeniz gereken, yani aile meclisinde çözülmesi gereken bir problem var gibi görünüyor hayatınızda şu anda. Bu sizin yakın çevrenizden, ailenizden birisinin bir problemi gibi ama sizin aile yapınız bütün olduğu için hep beraber bunu çözmek için sanki böyle el ele vermişsiniz. Bir şeyler konuşuyor. Bir şeyler konuşuluyor, çok pardon. Her kafadan bir ses çıkıyor ama çözüm odaklı herkes bu olayı bir an önce kapatmak istiyor gibi bir haliniz var. Ama bu olay temize bağlanacak. Bu olay bir çözüme ulaşacak çok yakın bir zamanda. Onu söyleyebilirim. Bu kadar dert etmeye gerek yok gibi görünüyor. Ve devam ettiğim zaman sanki bakın bir tiyatro sahnesi var burada. Bunu da şöyle yorumlayacağım. Bu Eylül ayına girişinizle birlikte biraz daha böyle sanatsal faaliyetlerinizin artacağına, biraz daha böyle kendinize yeni hobiler edinmek olsun ya da sanatla ilgilenmek olsun, sinemaya gitmek, tiyatroya gitmek vesaire vesaire bu tarz sosyal girişimlerde bulunabilirsiniz. Bu da ruhunuzu biraz daha tazeleyip yenileyebilir. Devam ettiğim zaman sanki bir mantar var. O da pek sağlıklı olmayan bir hayatı ifade eder. Yani bunu şöyle yorumlayacağım. Yakın çevrenizden, ailenizden, arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan sağlığı çok yerinde olmayan birisi var. Hasta birisi var arkadaşlar. Biraz daha böyle ona karşı özen gösterilmesi gerektiğini söyleyebilirim. Yani o kişi kendine hala daha dikkat etmiyor bu hastalığına rağmen. Fakat daha kötü olmaması açısından o kişiye biraz daha destek sağlanması gerekiyor gibi göründü. Devam ettiğim zaman bakın Ağustos ayıyla birlikte tüm sıkıntıları, kederleri bir kenara bırakıyoruz ve tertemiz bir Eylül ayına giriş yapacağız. 1, 2, 3, 4 tane yolumuz var. Hepsinin önü açık. Bize yeni kapılar açacak yollar, yeni fırsatlar önümüze serecek yollardan bahsediyorum. Çok güzel, tertemiz, kısalı uzunlu yollarımız var. Bu yollarda böyle hayatımızı değiştirmeye yönelik adımlar atacağız. Belki bunu maddi kazanç olarak adlandırabiliriz. Yani maddi gelirinizi arttıracak yollardan bahsediyorum. İşte kredi çekmek gibi ya da yeni bir iş kurmak için gerekli işlemleri yapmak gibi güzel yollar sizi böyle mutlu mutlu yürürken sanki görüyorum. Ve devam ettiğim zaman Ağustos ayında maddi sıkıntı yaşadıysanız, yani şöyle söyleyeyim, Temmuz, Ağustos aylarında maddi olarak bir sıkıntı içerisinde gibi görünüyorsunuz ve böyle bir sıkıntınız varsa Ağustos'la birlikte bolluk ve bereket hayatınıza akacak inşallah. Bakın sanki bir H harfi çıkmış. Bu H harfli kişi sizin düşüncelerinizde hakimiyet kurmuş gibi. Yani adında soyadında H harfi olan birisini böyle oturmuş düşünüyorsunuz. Hani ne yapabilirim onun için gibi. Bu ilişkilere de dair olabilir. Yakın çevrenizdeki dostlarınıza da dair olabilir. Şimdi ilişkiye adlandırmak istemiyorum sadece. Çünkü ona karşı sevgi duyuyorsunuz ve iyi olmasını istiyorsunuz. İlişki de olabilir. Yine altını çiziyorum. Açılmak, ona yardımcı olmak, onunla mutlu olmak, daha iyi yerlere gelebilmek adına düşünceleriniz var ve bir yollarınızdan bir tanesi de bakın o kişiye çıkıyor aslında. H harfine çıkıyor. Siz yine altına bakın düşünüyorsunuz. Bir dileğiniz var. Daha çok ilişkiye benziyor ama sanki hani onunla olmayı diliyormuşsunuz gibi, ama şöyle söyleyeceğim, yolunuz ona çıkacak Eylül ayında. Ve devam edelim. Sanki bir kedi çıkmış arkadaşlar. Bu kedi de uysallığın, sakinliğin, yumuşaklığın sembolüdür. Yeni bir, şöyle söyleyelim daha doğru da, yeni biriyle tanışmanız muhtemel. Ama bu kişi düşünce yapısı çok güzel, pozitif, olumlu, hayata dair böyle bir şeyleri görmüş, geçirmiş bir kişi tanışacağınız bu yeni kişi ve o kişiden siz sanki böyle birazcık ilham alıp hayatınızı daha iyiye götürmek için motivasyonu o kişinin işte konuşmalarında, hareketlerinde ya da size verdiği bir fırsatta bulabilirsiniz. O kişi sizin hayatınızda yeni ve güzel şeylere adım atmanıza vesile olacak gibi görünüyor. Yeni biriyle tanışıp böyle iş adına olsun ya da hayatınızı daha bir üst seviye, daha kaliteli bir standarda çıkartmak için size motivasyon verecek gibi görünüyor. Bir geyik çıkmış, bir haber alacağınızı söyleyebilirim. Yakın dönemde güzel bir haberden bahsediyorum. Bakın Eylül ayı sizler için çok güzel geliyor. Şöyle baktığım zaman. Güzel haberler, pozitif enerji, onun dışında maddiyat, onun dışında yeni fırsatlar, ilişkilerde kopukluk varsa onları onarma, birleşme ve daha bir sürü pozitif ve olumlu duygunun üzerinizde olacağı güzel bir ay olacak Eylül ayı. Siz de şu anki karamsarlığınızı, üzüntülerinizi, dertlerinizi, kederlerinizi bir kenara bırakırsanız Eylül ayında hayatımın dönüm noktası diyebileceğiniz o günü yaşayabilirsiniz Eylül'le birlikte diyorum tabii ki. Ve devam ettiğim zaman Ama sanki çok dedikodu var. Sizin aile diyeceğim buna ya da topluluk olan bir çevrenizden bahsediyorum. Yani iş arkadaşlarınız, aileniz, arkadaşlarınız, topluluk olan bir kesim. Böyle bir kesimde çok fazla laf ve dedikodu dönüyor. Sizin hakkınızda da başkaları hakkında da böyle bu topluluğun içine fitne fesat sokmaya çalışan birisi var. Ama bu kişi kendi kazdığı kuyuya da kendi düşecek. Çünkü siz zaten pozitif bir enerjiyle kaplısınız. Maalesef ki ne yaparsa yapsın sizin ne enerjinizi düşürebilecek, size ne zarar verebilecek. Ama yine de dikkatli olmakta fayda var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup zil butonunu açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Şans sizlerle olsun.